Evet, Alanya girişi. Küçük bir doğa manzarası. Evet arkadaşlar. Evet sevgili dostlar. Alanya'ya girdik. Yaklaşık 220 kilometre civarında yol aldık. Bugün sabah saat 9.30 sularında Kemer'den yola çıkmıştık. Hedefimiz bugün Mersin'e girmek. Alanya Mersin arasında arkadaşlar yaklaşık 350-360 kilometre mesafe var. Bu yolda yaklaşık 80-90 kilometre hızlarla devam edecek olursak 6 saat gibi bir sürede alabilecek olduğumuz bir yol. Evet, Alanya'dayız. Burada bir yarım saat mola vereceğiz. Toplam seyir güzergahımızdaki 4. günümüzde 1000 kilometre üzerinde yol aldık. Bugün 4. bölümdeyiz arkadaşlar. Kemer, Antalya, Mersin yapıyoruz. 550 kilometrelik uzun yolu tamamlayacağız. Ve daha sonrasında Mersin'den Hatay'a geçerek İzmir-Hatay yolunun 6. gününde bütün turumuzu tamamlamış olacağız inşallah. Biraz sonra Alanya merkeze geçip yarım saat konakladıktan sonra tekrardan yola çıkmayı planlıyorum arkadaşlar. Yolda görüşmek üzere. Hoşçakalın.